Merhabalar. Bugün Kars'tayız. Doğu'nun Paris'i ya da Serhat kentimiz, önemli bir kent, Kars'tayız. Elbette ki mezar yapıları sadece mezar yapısı deyip geçmek mümkün değil. Bu kümbetler anıtsal mezarlar oluyor. Bir toprağın kime ait olduğunu gösteren en önemli işaretlerden bir tanesi bu kümbetler, bu mezarlar. O yüzden de herhangi bir işgal döneminde aslında düşman tarafından ilk tahribata uğratılan alanlardan bir tanesi bu mezarlar oluyor.
Hasan Harakani İran Horasan'dan gelmiş. Bu geldiği zaman Mevlana'nın hocası. Burada Ermeniler var. Ermeniler örgütlüyür, bir araya toplayır. Alparslan Kars'ı kan dökmeden alır. Yahni Dağı'nda kan kaybından şehit olur. Biliyor musun baba? Dünyada ne kadar Müslüman varsa okuyorlar, buraya gelirler. Şimdi abla size gençsin, Allah uzun ömür versin, sana da baba. Şimdi bu adam bak dediler. Bu adam 1900 bizim bir belediye başkanımız. Belediye başkanı o zaman hoparlör yok. Beş vakit namaza minareye çıkmış, ezan okuymuş, inilmiş, namaz kıldırılmış. Namazı kılmışlar, namazı bu adam kıldırmış bak. Dedem girdi, namazdan sonra bu adam bir daha bire geldi, parmaklarının ucuna gelmiş. Bak bu adam. Dedem sormuş ki niye öyle gezirsin? Demiş ki olur ya, Kars'ın her karış toprağı şehittir, basarım diye. Bak. Ha, vasiyet üzerine Eskişehir'de rahmetli oldu. 72'de getirdiler bu. Ben de gördüm. İlan nurlu bir adam, 60 yaşını geçtim. Bu da Nakşibendi Süleymanoğlu. Bunu ne anlattı biliyor musun abla? Bunu getiren adam anlattı. Dedi ki gencim, gencim, evde durduğum yerde gözüm kapandı. Demişler doktora götürek. Demişler yok bu şeyhe getirin. Bir şeyhe getirdiler. Şeyh dedi ki bana bir bardak su vereceğim, içemeyeceğim. Hakikaten şeyh bana bir bardak su verdi, içemedim. Dedi şimdi sırtıma vuracağım, içeceğim. Sırtıma vurdu, içtim. Sırtıma vurdu, içtim. 15 dakika sonra gözüm açıldı. Ha, vasiyet üzerine 92'de bunu getirdiler.